Merhaba Oğlak, yükselen Oğlak ve Ay burcu Oğlak olan arkadaşlar. Şubat ayının tarot yorumu için sizin adınıza niyet ederek hemen kartlarınızı çekerek başlıyorum yoruma. Bakalım Şubat ayı size hangi enerjilerle geliyor arkadaşlar? Hemen açalım. Bu kartlardan da alalım. Evet, Oğlaklar, yükselen Oğlak ve Ay burcu Oğlak olan arkadaşlar. Evet, bir bekleme süreci ve hızla bu sürecin bitmesi. Bir şeyler bekliyorsunuz, hazırlıklısınız. Diyorsunuz ki o haber gelecek, daha iyisi gelecek. Aslında bir sürü imkan sunuluyor size. Ee, belki maddi, manevi, daha çok maddi gibi duruyor ama tabii kovaların içinde beklediğiniz bir haber, beklediğiniz bir oluşum her neyse. Aslında azına razı olmamışsınız. Daha çoğu belki gelecek. Diyorsunuz ki yok, yani istediğim bu değil. Ben daha iyisini hak ettim. Daha iyisini bekliyorum, hazırlıklıyım. Ve bu haber geliyor. Daha iyisi, daha güzeli sizi harekete geçirecek ve hızlı gelişmeleri hayatınıza sokacak bir haber geliyor arkadaşlar. Ve sizin beklediğiniz şekilde siz de buna hazırlıklısınız ve olaylar hızlı bir şekilde ivme kazanacak. Sizi bu tembellikten, bu bekleme sürecinden, e, kapandığınız yerden dışarıya çıkartacak bir hızlı gelişme, bir haber. Evet, çok güzel. Şimdi geçmişe doğru baktığımızda diyorsunuz ki yani ben çok düzenliyim. Her işimi güzel yapıyorum, derliyorum, topluyorum. Her işim çok iyi ama hayal ettiğim gibi olmuyor bir türlü.
Ne yaparsam yapayım hayal ettiğim şeyi yakalayamadım dediğiniz e, bir dönemi geride bırakmışsınız. <coughs> Çünkü yani beklediğiniz şey işte böyle hızlı bir gelişme. Yani hayal ettiğim gibi olmadı. Hayal ettiğim kazancı elde edemedim. Ee, işte hayal kırıklığına uğradım. Yani bu kadar e, her işimi düzenli yapıyorum, derliyorum, topluyorum. Ondan sonra yani bir türlü o yaptığım işten e, istediğim verimi alamıyorum dediğiniz bir dönemi geride bırakıyorsunuz. Dediğim gibi hızlı gelişmeler hayatınıza geliyor arkadaşlar ve siz belki de işte bir gitme zamanı diyorsunuz. Bir karar alacaksınız. Kılıç şahı da çıkmış. Bu da bir kişiyle, hava grubundan bir kişiyle bir iletişim, bir kontak kurma ya da sizi belki hani gel diye çağıracak böyle bir durum. Ondan sonra şurada hı, e, gel diye çağıracak bir yere gideceksiniz ve gitme zamanı dediğiniz bir durum. Evet, bir kişiyle ama bir iletişim söz konusu. Karar alıyorsunuz. Bir iletişim var. Evet, burada da bir yol ayrımı. Hani bir yerden bir yere karar verip geçiş yapmak. Evet. Yani bu sizi biraz korkutabilir. E, karamsar da yapabilir. Hani ne olacak acaba? Yani bu iş beklediğim gibi mi? Bu haber beklediğim gibi mi gelecek? Beni üzecek mi, yoracak mı, kıracak mı? Yani nedir? Bilemediğiniz muallakta bir şey ama bir yol ayrımı geliyor. Yani ya bunu seçeceksin ya bunu seçeceksin. Hani korkmaya, e, böyle derin duygulara dalmaya gerek yok. Burada bir seçim yapman gerekiyor. Evet, bakın size de yin enerjisi çıktı. Bu çok güzel bir enerji. Bu almakla alakalı arkadaşlar. Sizin bir yeteneğiniz, bir sanatınız var. Bu sanatınızla ilgili kendinizi gösterdiğiniz, yeteneklerinizi kanıtladığınız bir durum söz konusu ve e, bu durumla ilgili hakkınız olan neyse bunu almaya gönüllü olmalısınız. Yeteneklerinizi sergileyeceksiniz. Yani ben buyum diyeceksiniz. Yani ben işimi bu kadar güzel yapıyorum. Siz de beni görün ve hakkım neyse onu bana verin dediğiniz bir durum.
Almaya gönüllü olmalısınız. Çünkü bu sizin hayatınıza bereketi çekecek arkadaşlar. Çünkü yetenekleriniz ortada. Herkes tarafından görülüyorsunuz, takdir topluyorsunuz. Zaten onaylanmış. Yani siz ne yaparsanız yapın. Yani yeteneğiniz nedir? Bir sanatçı mısınız, usta mısınız, bir mühendis misiniz, doktor musunuz, nesiniz? Yani ne yaparsanız yapın, yetenekleriniz herkes tarafından biliniyor. Bir saniye şu kapıyı bir açacağım. Pamuk tırmalıyor benim kedim. Özür dilerim. Evet. Pamuğu içeriye aldıktan sonra devam edelim. Kesmek istemedim çünkü yani gerçekten çok güzel gidiyor. <clears throat> Bakın odun kırmak ve para dokuzlusu. <clears throat> Çok belki bir iş değiştireceksiniz. Ee, yeni işiniz belki çok çalışmanızı gerektirecek. Ama hakkınız olanın da böyle gerçekten bolluk bereket şeklinde alacaksınız. Diyeceksiniz ki ben e, artık daha fazla kazanıyorum. Kendime yeterim. Her türlü e, maddi manevi yeterliliğe sahip oldum dediğiniz bir döneme doğru gidiyorsunuz. Yani çok çalışıp çok çabalayacaksınız. Yani bu kesin. Belki daha da fazla çalışacaksınız ama arkasından çok güzel bir bereket var. Bir tamamlanmışlık var. Kendinizi gösterip e, kendi yeteneğinizle maddi manevi bir tatmin söz konusu. Çok güzel. Bakın paranın artması ve bir hazine adası. <laughs> Bu hazine adası siz de yani yeni yeteneklerinizi keşfedecek olabilirsiniz. Paranızı hani bir koyup on almak gibi yani. Belki işte o kadar güzel para biriktirebileceksiniz ki işte bankaya koyacaksınız. Bankada işte e, ne bileyim paranız daha da artacak. Bir yatırım yapacaksınız. Bu yatırım çok çok güzel değerlenecek, artacak. Bunların hepsi mümkün. Bir hazine bulmuş, hazine keşfetmiş gibi olacaksınız.
Çok güzel. Yeter ki işte bu yin enerjisi, bereket enerjisi ve alma enerjisi. Önce kendi değerinizi bilin, almayı da kabul edin arkadaşlar. Nedense biz hep verme, verme, verme tarafı şeyiyiz. Yani iyilik olsun işte verelim, verelim. Yok, almayı da bilmek gerekiyor. Yapı taşları, bakın yeni bir yapı inşa etmek, yeni bir ev yapmak, yeni bir e, işte iş yeri inşa etmek. Yani bakın eğer yasal meseleleriniz varsa bunlardan da olumlu haberler almak, alacağınız bir tazminat falan varsa hani yasal anlamda devletten gelecek, bunları almak ve bunlarla kendinizi yeniden inşa etmek, yeni bir iş yeri kurmak, yeniden işte evinizin içini, işte iş yerinizi yeniden dizayn etmek, hepsi mümkün. Çok güzel. Ve mutlu tesadüfler, gördünüz mü? Siz kendinizle barıştığınız zaman hayat da sizin karşınıza e, çok güzel tesadüfi mucizeler getirir arkadaşlar. Böyle aa dersiniz ya ne tesadüf. Halbuki bunların hiçbiri tesadüf değildir. Farkındalık kazanmaktır. Ve asa yedilisi. Yani o kadar büyük bir mücadele içerisine gireceksiniz ki yükseleceksiniz, seviyeniz yükselecek ve bulunduğunuz konumu korumak amacıyla mücadele edeceksiniz. Ama bu mücadele yerinizi korumak amacıyla olacak. Rakipleriniz olacak, ne bileyim bir sürü çatlak ses de çıkabilir. Her şeye rağmen yerinizi koruyup sağlamlaştıracaksınız ve çok güzel hayat size mutlu tesadüfler getirecek, şanslar sunacak arkadaşlar. Yani çok güzel. Yani siz de alın, kabul edin. Gerçekten harika çıktı. Bakın dört yapraklı yonca. Çok güzel. Şimdi sizin için de bir melek ve esma kartlarımdan bir kart seçelim. Bakalım ne diyecek.
Yüzüncü isim. Hmm, bakın. Ayna çıktı. Bakın bu aynaya bakın, kendinizi görün. Diyor ki seni sana gösterdiğimizde bunu kabul etmeye hazır mısın? Evet. Buraya bakıp kendi yansımanızı göreceksiniz. Aslında belki de ne kadar güçlü, ne kadar yetenekli, ne kadar harika olduğunuzu buradan size gösterecek arkadaşlar. Kendinizi hiç hafife almayın. Ve hakkınızı talep edin, isteyin. Bakın ne güzel ayna çıktı. Evet, Oğlak, yükselen Oğlak ve Ay burcu Oğlak olan arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.